Serik'te oluşturulan ve Roma İmparatorluğu döneminde gerçekleştirilen gladyatör dövüşlerinin canlandırıldığı Aspendos Gladyatör Arena turizme hizmet edecek. Roma İmparatorluğu döneminde eğlence amacıyla savaş esirlerinin birbirleri ya da hayvanlara karşı arenalarda dövüştürülmesi olan gladyatör dövüşleri Antalya'da turistik eğlence amacıyla canlandırılıyor. El yapımı giysi ve savaş aletleri kullanılarak yapılan gösteriler için sekiz yüz kişilik izleme alanı ve Roma pazarı oluşturuldu. Yerli Spartaküslerin arenaya çıkacağı gösteriler gelecek hafta başlayacak.